Numarasını verdi, konuştuk ettik.
Aha işte buydu arkadaşlar.
Ha, evet evet.
Bak şu arkadaşlar şuydu.
Bu, bu fena ya.
Zaten buraya kadar izlemişim. Diyordum ki bayağı e, senden e, Türkçesini nasıl söyleyeyim?
İngilizce söyle, ben de yardım edeyim. Yapamayacaksan.
İngilizcesini de söylemeyeyim. <laughs> Çünkü biraz politik olmam gerekiyor burada.
<laughs> Evet, peki.
Ee, senden bayağı hoşlanan bir insan görebiliyorum. Ben dedim ki aa Gökhan lütfen
Bu, bu yolculuk değildi büyük ihtimalle.
bu bu. Baksana dedim ki
Bunlar burada çok müzik vardı da.
işte bu arkadaşlar.
Müziklerden.
Gökhan eve götürme lütfen.
Bu büyük ihtimal...
Çünkü kız giderse kız giderse o gittiği zaman garanti veriyorum tamamıyla yüzde yüz gitmiş olmayacak.
Dur bakayım. Şu mouse'u alayım mı bir? <laughs>
I do Uber for my YouTube channel. That's the third thing I do.
Şuydu büyük ihtimalle.
Besides accounting Uber and Twitch.
She's a
I wanna I wanna go look at it later.
Bu kızlardı. Bir tanesi numaramı almıştı.
Get out of here.
Oh my god, Hannah, we're gonna watch these.
Bu kız tabii maskeden göremiyorum ama kötüye benzemiyor.
O yok iyi yani benlik değildi, öyle söyleyeyim.
İyi mi? Ne olarak? Yüzü mü vücudu mu yok ikisi mi?
Vücudu.
Ben vücutlu bir kişiyim. Yani yüzüne o kadar önem vermem bir kızın.
Ben de.
Vücudu benim fit olacak. O zaman ben şey, ilgimi çekiyor.
Aynen.
Vücut, yüzü güzel olsun istedi, isterse dünyanın en güzel yüzü olsun. Vücudu e, böyle fit değilse, böyle chunky falansa hiç uğraşmıyorum ben.
Ben de pek şey yapmıyorum. Burada numarasını aldım ettim hani hazır şimdi
My God, are we gonna get on here? We are cool.
I ask at the end of every trip.
reddetmeyeyim diye de bir şey olmadı ama sonrasında.
As long as you have your permission, I'm fine.
Oh my god,
Oh,
No, reddetti mi seni?
go for it.
yes, you have our permission.
Red mi etti?
Yo yo ben şey yapmadım numarası.
Do that.
Ha şurada.
Like, share, tell your friends to follow.
Follow on Instagram.
Mwah.
Follow. Really? Can I get your number?
Can I get your number? Aha. Bir de abi
Bak işte bunun numarasını aldım ama sonrasında bir şey olmadı. O kızla bir şey olmadı daha.
iyi ki olmadı.
Evet, iyi ki de olmamış.
Evet.
<laughs>
Şu ana kadar onay verdiğim kişi yok. Şu öndeki kıza onay veririm.
Şu öndeki fena değildi aynen. Ben aslında hedefim oydu da sonra o kız sorunca tabii böyle hatlar karıştı.
Evet.
Hepsi patladı <laughs> sonra.
Biz biz polislerde öyle bir hedefimiz var. Bazen mermi gidip başkasına değiyor.
Aynen burada ben de boş salladım böyle. <laughs>
Two questions.
Evet.
I wonder
Yes! Best
Okay.
Evet.
YouTuber!
O kız da biraz chunky ya. Kollara falan. Neyse ben o kadar seçici olmuyorum. Canlı, canlı yayın. Yayın bittiğinde sö- bir dakika.
Çok güzel. İkisi de gerçekten fıstık gibi insanlar.
<laughs> Hayda.
Fıstık gibi kızlar gerçekten. <laughs>
Mikrofon açık abi diyor. Ne açık? Kapattık.
Lan hadi lan.
Hadi. Kimi kandırıyorsun?
<laughs>
Good night, Hermes!
Awesome.
Bana hep Mehmet diyorlar tabii. İlk adım Mehmet olduğu için e, app üzerinde Mehmet çıkıyor.
Ben burada bile gerçek adım benim Amerika'da Erdal Kaya'yım ya ben.
Hı hı.
Amerika'da Kaya Erdal'ım ben ya.
Kaya Erdal.
Herkes Kaya olarak biliyor beni. Bütün bak kız arkadaşlarım.
Evet.
<clears throat>
Ama Kaya kullanılabilir bir isim ya.
Kaya zaten öyle ama şey ya gerçek ismim de Kaya da benim soy ismim ya. Onu kul
Ya soy ismin ama aynı zamanda isim de. Ben mesela Öner deyince bir tuhaf olur diye hiç yapmadım bile.
Aynen. Hı. Herkes Kaya diyor. Ha Öner değil yani sen Gökhan mesela. Benimki Kaya şey oluyor. Polislikten başladı. Hani arkamıza böyle sırtımıza şurada Öner yazıyor ya.
Çünkü soy isimle ya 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 aynen. Bende de askerde Honor diyorlar hep.
Aynen. Honor geç evet.
Honor. Honor diyorlar.
We used to know it, but what's bye in Turkish?
Say again?
What's bye in Turkish? We used to know it.
Uh, güle güle.
Oh, yeah.
Yeah.
Gele gele.
Güle güle
<laughs>
They used to teach us
güle güle. <laughs>
It's like a gobble gobble.
some Turkish.
Tö, tö, şey.
Gobble gobble.
Good night.
Vay be. Bir dakika o kız nerede abi? Bir dakika o. Aha. Gökhan'ın e, evleneceği şahıs şurada arkadaşlar.
Yok ya.
Yenge.
Abi asla. Yani şuraya bakar mısın ya?
Vallahi kız o tek değil. Ben burada bu kızın şeyine de bak. Yani tamam benlik birisi değil.
Ya şimdi <laughs> linç yemeyelim de benlik değil chat.
Ama yani yok.
Öyle söyleyeyim.
Body shaming yapmak yok burada.
Evet, herkese arkadaş olurum.
Herkesi seviyoruz da. Ee, <laughs> neyse. <laughs>
Erdal abi de çözmüş Twitch'i ya.
Twitch çözdüm abi.
<laughs> Lan bir söylediğini bir duysanız var ya ban yeriz ha.
Şu mikrofona <laughs> yani. Sansür. Ya ben var ya bu kızın aslında var ya gerçekten bir çok güzel bir kız ama gerçekten gerçek düşüncelerimi sana söyleyeyim.
Çok güzel bir kız gerçekten. Harika.
Neyse ta <laughs> sansüre bak.
Harika. <laughs> Çok.
Bundan sonra böyle.
<laughs> Yo, bu mikrofondan ben de alayım ya.
Devam et.
Böyle tık tık.
Bu çok güzel dokunuyorsun.
You have my
Knock that nigga out, bro.
Abi bence şey yapalım biraz böyle bir asker, polis, eğitim vesaire o tarz
Nigga touch your whole dick. I'll knock that nigga.
Tamam.
videolardan varsa eğer.
O zaman ben buna direkt alayım abi. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Police.